Evet. Evet, herkese merhaba, ben Efe. Ve bugün sizlerle Clash of Clans'ı, yani tek Clash of Clans değil, dışarıdan yani telefonu aldığınızda içinde olmayan uygulamaları, yüklediğiniz uygulamaları, tabi böyle telefon numaraları içeren, yani WhatsApp gibi içeren demeyeyim de, işte şimdi ayarlara giriyoruz. Sonra genele, sonra lg k8 bu arada, sonra bellek, yok bellek değil, uygulamalar, ondan sonra Clash of Clans, yani atacağımız uygulamayı seçiyoruz. Benimkisi bu. Sonra depolamaya gidiyoruz. Sonra burada tamam var. Şuna dahil depolama birimi, yani normal telefonun depolama alanı. Buradan hafıza kartını SD karta geçiriyoruz. Sonra taşı diyoruz. Ondan sonra şu anda taşınıyor.
Yolladık ve sonrasında da bununla önemli mücadele yürüttünüz. Kısaca bu yani iş adamlarına yönelik nasıl bir baskı yapılıyordu ve bunları parasını alıp işte zilletine geçirmek bu ama nasıl işliyordu? Yani sizin ağzınızda.
Evet arkadaşlar, ben durdurayım, hemen geliyorum.
Özellikle de dünyanın sayfasında şu.
Evet arkadaşlar, geri geldim.
Şirkeler hatta bazen der ki senin nasıl sahip?
Daha demin şuna çarptım.
Özellikle siz dünyaya gözünüz açık olmazsa göremezsiniz.
Bu videodan da bu kadar.
Gidin bakın, şu anda dünyada gözü en büyük firma, global firma değil.
Daha fazla böyle bilgi videosu istemiyorsanız ben bulabilirsem, çünkü sizin isteğinize göre değil ama yani bu oyunlardan istiyorsanız beğenmeyi unutmayın.
Yani Kanada'da 12 tane firma var, Amerika'da 3 tane var, Çin'de var, şeyde var, efendime söyleyeyim, Güney Afrika'da var,
Beğenip de abone olup şey yaparsanız
Avustralya'da var, yani Hindistan'da var. Yani şunu demek istiyorum. Şimdi benim bu ülkenin yapacağım, yani o ülkedeki güçlerini daha fazla geliştirmek, ben Hindistan'da fayda gösteriyorum.
beğenip de abone olursanız daha hızlı gelir arkadaşlar. Ve görüşürüz. Evet. Bye bye.